6 yıl önce PKK'lı teröristlerce şehit edilen Aybüke öğretmenin hayatı TRT ortak yapımıyla Beyaz Perde'de. Aybüke Öğretmen Oldum Ben filmine ilgi de yoğun değerli izleyiciler. Ankara'da Züleyha Cebeci, İstanbul'da Bahar Demirel, Batman'da Merve Şahin ve Çorum'da Seyfi Karadeniz filmin gösterildiği sinemalarda bizi bekliyor. İlk durağımız Ankara olsun ve Züleyha'ya soralım. Züleyha, filme ilgi nasıl?
Şehit Aybüke Yalçın henüz 22 yaşında göreve yeni başlamış bir müzik öğretmeniydi. Ne yazık ki Batman'ın Kozluk ilçesinde 2017 yılında PKK'lı teröristler tarafından şehit edildi. Aybüke Yalçın'ın hayatı, onun öğretmenlik azmi TRT ortak yapımcılığında beyaz perdeye taşındı. Aybüke Öğretmen Oldum Ben filmi 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde vizyona girdi. Filmin galası ise 23 Kasım Perşembe günü Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. O süreci, o günü anlatacak olursak filmin galasına eşi Emine Erdoğan'la birlikte katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan filmi şehidin ailesiyle birlikte izledi ve filmin bitiminde sahneye çıktı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şehidin ailesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Aybüke Yalçın'ın kullandığı bağlamayı takdim etti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan o gün şehidin babasından o bağlamayı öperek aldı. Ardından TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Aybüke Yalçın'ın simge fotoğrafında kullandığı sembolik kırmızı yazmayı ve minyatür bağlamayı takdim etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde İstanbul'da öğretmenlerle buluşmasında da Aybüke öğretmene atıfta bulundu. Aybüke Öğretmen Oldum Ben filmini ailesiyle birlikte gözyaşları içinde izlediğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve tüm öğretmenlerimize, tüm gençlerimize bu filmi izlemelerini tavsiye ediyorum dedi. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de TRT özel yayınında filme gösterdiği hassasiyetten dolayı TRT'ye teşekkürlerini iletti. Filme dönecek olursak 3 gündür vizyonda, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde vizyona girmişti ve 3 gündür de yoğun bir beğeniyle takip ediliyor. Biz de şu anda Ankara'dan yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve bulunduğumuz noktada günde 3 seansın olduğunu ifade edebiliriz. Filmin oyuncu kadrosuna da bakalım. Aybüke öğretmeni Nihayet Şahin, babası Sadık Yalçın'ı Caner Kurtaran, annesini ise Zeynep Kankonde canlandırıyor. Yine oyuncu kadrosunda Engin Hepileri, Cansel Elçin, Murat Han, Turgay Tanülkü ve Zilha Kendirci gibi başarılı isimler de yer alıyor. Yönetmeliğini Murat Onbul'un yaptığı filmin senaryosunu ise Uğur Kılıç ve Ozan Bodur birlikte kaleme aldı. Filmin çekimleri Ankara'nın Haymana ilçesinde gerçekleştirildi. 3 günden bu yana da vizyonda takip ediliyor diyelim. Sözü size bırakalım.
Biz de Ankara'dan Züleyha Cebeci'den sözü alıp İstanbul'a gidelim.